Şimdi arkadaşlar açık hava basıncının P0 eşittir 65 cm civa olduğu bir ortamda şekildeki sistem civa ile dengelenmiştir. Şuradaki sistemi anlatıyor arkadaşlar. Tüpteki gazın basıncı P1. Şuna ne demiş? P1 demiş arkadaşlar. Kap tabanındaki toplam basınç buna ne demiş? P2 demiş. Buna göre diyor P1 ve P2 nedir demiş. Açık havayı da vermiş bize 65 santimetre civa. Evet, onu da yazdık. Şimdi bakalım arkadaşlar. Önce şuradaki denklemimizi yazalım. Şu 65 ise yani P0 ise şu noktada 65 demiştik. Sıvı bunu buraya iletir. Aynı seviye şu noktada 65. O zaman şu noktada 65 santimetrelik civalık basınç var. Şu noktada arkadaşlar. Yukarıda ne var? P1 basıncı var. Gazın yaptığı. Aşağı doğru bir de neyi var? P civa basıncı var. 20 santimetrelik. O zaman ben bunu nasıl yazarım? P0 kimi karşılıyor? P0 eşittir P1 artı 20 santimetrelik civa basıncını karşılıyor arkadaşlar. Peki P0'ımız neydi bizim? 65 idi. Eşittir. P1'i soruyor. Artı 20 dedi. İse P1 buradan ne gelir arkadaşlar? 45 santimetre civa gelir. Bunu ne yapmış olduk? Belirlemiş olduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi tabandaki P2 noktasını bulayım. Şimdi P2 noktasını iki yerden bulabilirim. Bir, basit olan taraftan bir gidelim. Kolay olan taraftan yapmak mantıklı ama arkadaşlar olayı daha iyi kavramak açısından iki yöntemle de göstermeye çalışacağım. Şimdi P2 noktası P0 var. Artı 15 santimetrelik civa var. Bakın P2'den geliyor. O zaman şöyle yazalım. P2 eşittir. Bir P0 var, bir de 15 var. P0 artı 15 eşittir diyorum arkadaşlar. P0 kaçtı? P0 kaç verilmiş? 65. Artı 15 daha ekledim. 80 santimetre civa oldu. Ya da şuradan değil de şu tüpten doğru giderim. Aynı şekilde bakın P2. Şurada ne var? P1 var. H var 20 santimetre, bir de 15 var bakın. P1, 20 ve 15 var. O zaman şöyle yazıyorum bakın. P2 eşittir. Bu da diğer yol. P1 var. Artı 20 santimetre var. Artı 15 santimetre var. Dolayısıyla ben P1 kaç bulmuştum? 45. Artı 20 artı 15. Buradan da işlem yaptığım zaman 80 santimetre civa olarak karşıma çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bakalım burada ne diyor? Basınçları sırasıyla Px ve Py olan X ve Y gazları ile civa sütunları ince bir boruda şekildeki gibi dengededir. Şurayı tarif etmiş arkadaşlar. Şimdi Py açık hava basıncı P0'ın iki katı olduğuna göre Y'nin basıncı P0'ın iki katıymış. Şuraya ben bir P0 yazayım. O zaman Y'nin basıncına ne yazarım? 2P0 diye yazarım. P0 bölü Px soruluyor. Şimdi Şurada P0'ın Px oranı soruluyor. Şimdi X gazı bir yukarı doğru Px basıncını uygulayacak. Her yere aynı basıncı uygular demiştik. O zaman bir de aşağı doğru Px basıncı. Yukarıdan yazarsam Px şuradaki gaz kimi dengeliyor? P0 artı 2H dengeliyor. O zaman yazıyorum bakın. Px eşittir P0 artı 2H dedik arkadaşlar. Bu bir. Aşağıya yazarsak bu sefer 2P0 kim dengeliyor? Px artı H'ı dengeliyor. 2P0 eşittir Px artı H'ı dengeliyor. Peki P0 bölü Px soruluyordu benden. Şurada örneğin ne yapabilirim? Ben şuradan H'ı çeksem. 2P0 eksi Px. Götürüp hop yerine yazsam. Px eşittir P0 artı 2 tane 2P0 eksi Px diye yazdım. Açalım burayı. Px eşittir P0 artı 4P0 eksi 2Px. Attım öbür tarafa. 3Px eşittir 5P0. Dolayısıyla buradan P0 bölü Px eşittir 3 bölü 5 olacak arkadaşlar. Evet, gelelim şimdi bir diğer sorumuza. Burada ne demiş bir bakalım hemen. Şekildeki kapta 1 ve 2 bölmelerindeki gazlar sürtünmesiz pistonla şekildeki gibi dengededir. Birinci bölümdeki gazın basıncı P1, ikinci bölümdeki gazın basıncı P2 olduğuna göre P1 bölü P2. Şurası çıkmamış. Hemen şurayı kapatalım arkadaşlar. Şöyle şurası kapalı tabii ki. Şimdi 1 ve 2. bölümdeki gazların basınçları arasındaki ilişkiyi şey yapacağız, belirleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar burada konu anlatım kısmında da bahsetmişizdir. Bir kez daha bahsedelim. Eğer yatayda ise örneğin şöyle yapalım. Şöyle bir tüp olsun elimizde. Şurada civa var diyelim. Şurada P1 basıncı var, gaz basıncı. Şurada da P2 gaz basıncı var. P1 ile P2 eşittir. Örneğin bunların hacimleri diyelim ki şurası biraz daha büyük. Diyelim ki şurası 3 cm, şurası 5 cm olsa bile P1 P2 eşittir. Niye? Gazlar bir taraftan civayı bu tarafa iterken diğeri de diğer taraftan bu tarafa doğru itecek. Ve en sonunda bunlar ne yapacak? Bir dengeye gelecektir arkadaşlar. Dengeye geldiğinde şu 3 santim, 5 santim, 10 santim ne olursa olsun yatayda ise eğer sistemi her zaman sağ taraftaki gazla sol taraftaki gaz her zaman birbirine eşittir. Buradaki mantık da aynı arkadaşlar. Buradaki gaz basıncı da buradaki gaz basıncı birbirine eşittir. 40 ve 60 santimetreye bakmam bile. Dolayısıyla P1 bölü P2 buradan direktman 1 çıkar arkadaşlar. Evet, gelelim diğer bir sorumuza. Şekildeki kap KL gazları ve aradaki zar ile dengededir diyor. K ve L gazları ve şurada da ne varmış? Zar varmış. Kaba oklar yönünde gaz pompalanıyor. A şıkkında şunu sormuş. 1 ve 2 bölümlerine bölümlerdeki molekül sayısına eşit K ve L gazları pompalanırsa zarın denge konumu nasıl olur? Şimdi şunu söylemiştik. Molekül sayısı arttıkça basınç ne yapıyordu arkadaşlar? Artıyordu. Şimdi hemen yorumlayalım bakın. K ve L gazları pompalanıyor. Bölümlerdeki molekül sayısına eşit. Mesela şurası N molekül olsun. Burada da 2N molekül olsun diyelim ki.
Ve sistem bu şekilde dengedeyse arada zar var. Aynı şuradaki mantık. Zar bir yerde dengeye gelecek. Burada da ne yapmış? Dümdüz dengeye gelmiş. Bu taraftaki gaz itiyor, bu taraftaki gaz itiyor. En sonunda ortada tam şu şekilde dengeye gelmiş arkadaşlar. Bu şunu gösterir. Buradaki basınç P ise buradaki basınca da ben P derim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Bölümlerdeki molekül sayısına eşit. Yani ben buraya ne yapıyorum? Dışarıdan N molekül daha. Dolayısıyla burası 2N ise 2N molekül daha ekledim. Dolayısıyla ne olacak? P'yi de 2 katına çıktı molekül sayısı 2P. P'yi de 2 katına çıktı molekül sayısı yeni durumda ne oldu? 2P. Ne oldu? İki tarafta 2P. O zaman zarın denge durumu ne yapmaz? Konum bozulmaz. Şöyle yapalım. Diğerinde diyor ki her bir bölüme eşit sayıda gaz molekülü pompalanırsa. Şimdi şu mavileri bir üzerini siliyorum arkadaşlar. Onun yerine şurada mesela pembe kalemimizi alalım ve bununla yazmaya çalışalım. Diyelim ki buradan buraya da buraya da n bölü 2 molekül pompalayalım. N bölü 2 molekül. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar burada şöyle bir şey oldu. 2N molekül vardı. 2N'in 4'te 1'i kadar molekül pompaladık. Tabi buradan basıncı arttı ama dikkat edin. N molekül vardı. Bunun yarısı kadar molekül pompaladık. Dolayısıyla burası daha çok sıkıştı buraya göre. Başlangıca göre burası oransal olarak buraya göre daha çok sıkıştı. O zaman buranın basıncı daha çok arttı. Hop, bu tarafa doğru ne yapmaya çalışacak? Zar bu tarafa doğru gelerek dengeye gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla o durumdaysa şöyle çizelim. P1, P2 olsun bu tarafta. Birinci bölme, ikinci bölme. Zar ne yapacak? İster istemez buranın basıncı büyük olduğu için bu tarafa doğru esneyecek arkadaşlar.